Herkese merhaba. Bugün sizlere bu şekilde amigurumi tekniğiyle küçük bir top yapmayı anlatacağım. Aslında bunu anlatmamın sebebi şöyle. Kendim de ilk başladığımda yani bu şekilde örmeye nereye batacağım, nereden çıkacağım gibi böyle bir sürü soru vardı. Bayağı zor anladım açıkçası. <laughs> Bilmiyorum, belki benim yeteneksizliğim. Bunları ayrıntılı bir şekilde anlatmak istediğim için. O yüzden mesela herhangi bir işte bebek, tavşan vesaire de anlatabilirdim. Ancak bu şekilde en başlangıç kısmından başlamak istedim. O yüzden böyle bir küçük top anlatacağım bugün sizlere. Gerekli malzemelerimiz ipinize göre, bunu tabii tercih edeceksiniz, 3 milimetrelik bir tığ. Daha sonra şu şekilde bir ilmek ayırıcı, ilmek belirleyici pardon. Bir de benim kullandığım ip şöyle Yarn Art'ın jeans ipi. Bundan çok güzel oluyor gerçekten. Yani ne boşluk kalıyor, ne çok iri, ne çok ince. Güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum bu markanın ipini. Hani kendi başka ipleriniz varsa onlarla en azından denemek için de başlayabilirsiniz ama eğer ilerletirseniz bu ipleri tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir de makas gerekli. Kalem ve kağıdınız da yanınızda bulunsun. Lazım oluyor çünkü. Hazırsanız hemen başlayalım. Şöyle mor, açık mor renginde bir ipim var benim. Yine aynı markanın bir ipi. Şimdi bununla yapacağım anlatmayı. İlk önce her zaman olduğu gibi amigurumiye başlarken ne yapıyoruz? Sihirli halkamızı yapıyoruz. Şu şekilde aldım ipi elime. Parmağımdan bir kere geçirdim. Daha sonra şu parmağıma bir kere doluyorum. Ve şuradan tutuyorum bunu. Şu ipimizi bunun altından geçirelim. Bu şekilde bir kere geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Bu bir zinciri çektikten sonra şuradan tutun, bu parmağınızı çıkarın, ipinizi dolayın elinize ve şu iki parmağınızla bu şekilde tutun bunu. Buradan tutmazsanız çünkü kaçıyor, sihirli halkayı bir türlü yapamıyorsunuz. Şimdi bu sihirli halkanın içine dedikleri yer burası oluyor. Buradan hiçbir zincir çekmiyorum.
İpimi geçirdim ve birinci sık iğnemi yapmış bulunuyorum. 1, 2, 6 tane sık iğne yapacağız. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi şu alttan çekmeye çalışırsanız biraz zorlanıyor. Niye bilmiyorum. Şurayı biraz şöyle oynatın. Bunu şöyle içinden geçirip şimdi çekin ipimizi. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapmış bulunuyoruz şu anda. Hemen şöyle göstereyim. Bir kere geçireyim, yerini göstereceğim size. Az önce ilk yaptığım sık iğnenin tepesinden geçiriyorum. Şuradan bakın. Buradan geçiriyorum. Görünüyor umarım. Ve bir sık iğne yapıyorum. Buraya hemen ilmek belirleyicimi takıyorum şöyle. Şimdi bu bizim ikinci sıranın ilk sık iğnesi olmuş oluyor. İkinci sıranın ilk sık iğnesi. Şimdi bu sıraya her sık iğnenin tepesine iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu birinciydi. 2, diğer sık iğnenin tepesine geçiyorum. Bakın hemen şöyle burası 3, 4, 5, 6, 7, hemen aynı noktaya 8. Her sık iğnenin içine çift batıyorum. Yani pardon, her sık iğnenin tepesine çift batıyorum. Yani aynı tepeye iki defa batıyorum. 9, pardon, kaç saydım ya? 10, 10 oldu. 10, 11 ve 12. Şu anda ikinci sıramızı bitirmiş oluyoruz. İkinci sıramız bitiyor. Bunu da diğer örgüler gibi işte içine sokup bağlama yapmıyoruz. Direkt sık iğne ile devam ediyoruz. Şimdi buraya tekrar batıyorum ve üçüncü sıranın ilk sık iğnesini yapmış oluyorum. Sık iğnemi yaptım. Şimdi buradan çıkarttım.
Şu sık iğnenin kenarına belirliyorum burayı. Bunu niye yapıyoruz? Şu anda çok basit gibi geliyor belki size ama ileride karışabiliyor. Başlangıç noktası belli olmaması zaten. Bunun amacı başlangıç noktasının belli olmaması. O yüzden bu şekilde devam ediliyor. Şimdi 3. sıranın ilk sık iğnesini yaptım. Şimdi bu sırada bir tek, iki çift gidiyoruz. Yani bir tek, hemen yanına 2, aynı noktaya 3, 1, 2, aynı noktaya 3. Bu şekilde de sayabilirsiniz. Ya da şöyle 6 tane sık iğnem oldu şu an toplam. 6. yaptım. 7, bu tek oluyor. 8 ve 9. 10, aynı noktaya 11 ve 12. Hani böyle bu şekilde sayarsanız en sonuncuya geldiğinde kaç tane sık iğne olmuş oluyor? Baştan saymaya uğraşmazsınız. 12 idi. Bir tek 13, 14, 15. 2 çift yaptım. Şimdi bir tek 16, 17, 18. Bir de şu ipucunu vereyim size. Bu son sık iğneye geldiğimizde, yani şu ilmek belirleyicinin hemen yanındaki sık iğneye geldiğimizde mutlaka çiftle bitiyor. Buna dikkat edeceksiniz. Yani ilk baştan bir çift, işte bir tek şeklinde gitmiyorsanız biz nasıl gidiyoruz? Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift gittik bu sırada. Bu şekilde gittiğinizde bu en sonuncu ilmeğin sık iğnenin içine iki tane yapmamız gerekiyor. Yani en sonuncu çift geliyor her zaman için. Şimdi biz üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıranın ilk sık iğnesini yapıyorum. Bunu tabii her seferinde bu şekilde tığımı bırakmıyorum ben. Evet, hemen şöyle buraya geçirdim.
Şu anda bizim 18 tane sık iğnemiz vardı. Hemen bakın, bir yandan yaparken bir yandan da yazıyorum. Bunları önceden yazdım. Şimdi sihirli halka içine 6 tane sık iğne yaptık. Her ilmeğe 2 tane çift. Kaçtı bunun sayısı? 12. Bunu da yaptık. Üçüncü sırada şöyle yazalım. Üçüncü sıradayız. Pardon, üçüncü sırayı yaptık. Burada kaç taneydi? 18. Şimdi dördüncü sırayı yapacağız. Dördüncü sırada ne yapacağız? 2 tek, bir çift yapacağız. Bunun, yani hep dikkat ederseniz 6, 12, 18 hep 6, 6 artarak gidiyor. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Yani hemen hemen mesela şu kadar büyüteceğim derseniz tabii daha fazla işte tek çift yapmanız gerekiyor. Ama böyle bu kadar için daha az yapmanız gerekiyor. Şimdi devam edelim. Dördüncü sıranın ilk sık iğnesini yaptım. Bakın burada ne demişim? 2 tek, bir çift yapacağız şimdi. Hemen sayalım. 1 tek, 2 tek, 3, aynı noktaya 4, 5, 6, 7 ve 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde sıranın sonuna kadar yapalım. Evet, son 3 tane sık iğnemin tepesi kaldı. Tekrar bir tek, bir tek, bir tane çift yaptım. Burada da 24 tane sık iğnem olmuş olması gerekiyor. Yazalım 24. 6, 12, 18, 24. 6'dan başladığımız için 6 6 artıyor tabii. Şimdi isterseniz buradan küçültebilirsiniz ya da bu şekilde biraz daha büyük istiyorsanız büyütebilirsiniz. Ben bir sıra daha yapacağım. 5. sıranın ilk sık iğnesini yaptım. Şuradan geçiriyorum hemen.
Bu sefer nasıl yapıyoruz? 5. sıramızda 3 tek 1 çift. Hemen yapalım. 1, 4. sıranın ilk sık iğnesini yapmıştık. 1, 2, 3 tek, 1, 2. Bir tane çift. Bir kere daha yapalım. 1, 2, 3 tane tek, 1, 2. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, yine son kısma geldim. Bakın her seferinde şu anda 3 tek 1 çift yapıyoruz ya. 1, 2, 3, bir tane çift. Yani her seferinde bir fazlası kalıyor. 3 ise 4 kalması gerekiyor doğal olarak. Sonuncuyu da yapalım. 1, 2, 3 tek, bir tane de en sonuncuyu artık. Pamuk Hanım da Allah <laughs> Pamuk düştü. Evimizin kedisi. Evet. Sonuncuyu da yaptık bu şekilde. Şimdi daraltmaya gideceğim artık. En son kaç ilmeğimiz var? 30 tane kalmış oluyor. Şu anda 30 tane ilmeğimiz var. Ya kızım. Ay evet. Şu ilk ilmeğimi bir yapayım, sonra anlatacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi daraltalım bunu. Pardon, daraltmıyoruz. Biraz yükseklik ekleyeceğiz. Pamuk kafamı karıştırdı benim her şeyi olduğu gibi. Şimdi normal bu sırada sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi son sıraya son ilmeğe geldim. Hemen onu da yapalım. Batıyorum. Bu şekilde ilmek belirleyicimizi tekrar takalım. Yavaş yavaş bakın içeriye doğru dönmeye başlıyor bu böyle. Bu işlemi düz sıra örme işlemini 3 sıra yapıyoruz. Bu birinci sıraydı. 3 sıra yapacağız bunu. Hemen ben yapayım. Devam edelim.
Evet, bu sıraya da geldim. Şu şekilde yaptık. İlmeği değiştiriyoruz. Şu an ikinci sıradayım ben. Bakın dikkat ederseniz böyle içeriye doğru dönmeye başlıyor yavaş yavaş. Şu anda yani yarısını yapmış oluyoruz. Hemen hemen. Evet, devam ediyorum. Son sırayı da bitireyim. Şimdi 3 sıramı ördüm. 3 sıra tek ördüm hep. Bu arada az önce söylemeyi unutmuşum. Muhtemelen videoyu düzenlerken bir yerlere yazarım. Bir de elyaf lazım. <laughs> Boncuk elyafımız da lazım. İçini doldurmak için. Şimdi şöyle alalım. Şimdi 6, 7 ve 8. sıra ne yaptık? Tek yaptık. Yani bu 3 sırada da 30 tane var. Şimdi 9. sıradayız. En son hangi sırada arttırarak gittiysek bu sefer de 3 tek 1 azaltma yapacağız. 3 tek 1 azaltma. Yazalım. 3 tek 1 azaltma. Yani bu 30'du. Şimdi azalttığımızda 24 kalacak yine. Devam edeyim. Şimdi mesela diyelim ki siz biraz daha büyük yaptınız. Bu sefer diyelim ki en son 7 tek bir çift yapmıştınız. Azaltmaya başladığınızda da 7 tek bir azaltma yapacaksınız. O şekilde başlayacaksınız. Bir sonraki sırada işte 6 tek bir azaltma, işte 5 tek bir azaltma şeklinde en son 6 sihirli halkaya kadar geliyorsunuz yani. 6 tane sık iğneye kadar. Bunu da çift çift azaltıyorsunuz. Şimdi başlayalım. Biz en son ne yapmıştık? 3 tek bir çift yapmıştık. Şimdi 3 tek bir azaltma yapacağız. 1, 2, 3. Şimdi şöyle bakın. Burada iki tane ne diyeyim buna? Ucu var bunun diyeyim. Bir iç taraf, yani size bakan taraftan bir tanesini alıyorsunuz. Bir de yan taraftakinin içe bakan tarafından alıyorsunuz. Bir daha göstereyim. Şu şekilde baktığımızda iki tane ilmeğin, sık iğnenin iki tane ucu var. Bir kendinize bakan taraftan, bir de şu içe bakan taraftan ama yan taraftakinin. Bu şekilde alıyorum ve bir sık iğne örüyorum. Bizim azaltmamız da bu. Tekrar göstereyim. Bir tek, 2 tek, 3 tek.
Şunu almayın sakın. Bunu sık iğne ördünüz. Bir tane kendime bakan tarafı alıyorum dışarıdan. Bir tane de iç taraftan alıyorum. Şuradan. Ve bunlardan geçiriyorum. Sık iğnemi örüyorum. Bir kere daha yapalım. Bir sık iğne, 2 tek, 3 tek. Bir tane kendime bakan taraftan, bir tane iç taraftan alıyorum. Sık iğnemi geçiriyorum. İpimi geçiriyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bir kendime bakan taraftan, yanın iç tarafına bakan taraftan bir daha. Bunu artık bitireyim bu sırayı. 1, 2 ve 3. Bir kendime bakan taraftan, bir de yan tarafın içe bakan tarafından 1, 2, 3. Bir kendime bakan, bir de yan tarafın içe bakan tarafından. Bakın o açıklığı gitti şu anda bile. Yuvarlanmaya başladı yani yavaş yavaş. Görüyorsunuz. Şimdi hemen 10. sıranın ilk sık iğnesini yaptım. Şuradan ilmek belirleyicimi de taktım. Kendime doğru çekiyorum. Video çektiğimi unutup. Şimdi bu sefer ne yapıyoruz? 3 tek bir çift yapmıştık. Şimdi 2 tek 3 tek bir azaltma yapmıştık. Şimdi 2 tek bir azaltma yapıyoruz. 10. sıra. 2 tek bir azaltma. Bu da kaç olacak? Azalttıktan sonra 18 tane sık iğnemiz kalacak bizim. Hemen yapalım. Birinciyi yaptık. 2 azaltmaya yapıyorum. 2 tek bir azaltma. 1, 2 ve azaltma. Bir kendi tarafıma bakan, bir yan tarafın iç tarafa bakana azaltmamı yaptım. 1, 2, 3 azaltmamı yapıyorum. 1, 2, 3. Azalt. Ay yanlış yaptık. Gitti kafa. 1, 2. Doğru mu yaptım ben de, gitti kafam. Evet, şimdi azaltma yapıyorum. 1, 2, azaltma. Yukarıda süpürge bir şey yapıyorlar. <laughs> Kafam gidiyor oraya gidip. 1, 2, azaltma. Bir yerde yanlış yapmışım, bir saniye. Tamam. Yanlış yapmamışım. En sonda 3 tane kalması gerekiyor. Ben 1, 2, 3 azaltma diye saydığımdan en sonuncuyu, o yüzden normalde 1, 2 azaltma yapıyorduk ya. Şimdi isterseniz bu şekildeyken de içini doldurabilirsiniz. Ya da bir sıra daha örüp ondan sonra da doldurabilirsiniz. Ben bir sıra daha örüp ondan sonra dolduracağım. Çünkü o zaman tam böyle içi boş kalmadan dolmuş oluyor. Böyle olunca ördüğüm yerler boş kalabiliyor. Şimdi iki tek bir çift yapmıştık. Bir tek bir, pardon. İki tek bir azaltma yapmıştık. Şimdi bir tek bir azaltma yapıyoruz. Bir tek yaptım ben. Bir azaltma. Bir tek, bir azaltma. Bu şekilde bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Şimdi en son artık diğer sıranın ilk sık iğnesini de yaptım. Bunu çıkarıyorum buradan. Şuna takalım. Çünkü içini dolduracağız. Birazdan içini doldurduktan sonra yine bunu alıp buraya takacağız çünkü. Bu ilmeğin çıkmaması için bunu yapıyorum ben. Şöyle bakın, şimdiden şeklimiz oluşuyor bile. Şimdi devam edip artık sona geldik. Hemen hemen. Şimdi bunu buradan çıkarıyorum. Bakın. Çıkardım. Şuraya belirliyorum hemen. Takalım.
Bu sırada da sık iğneden sonra ne yapmıştık? Her ilmeğe iki tane çift arttırma yapmıştık yani. Bu sefer de her ilmekte azaltma yapıyoruz. Bu. Şöyle başlıyorum. Direkt buradan yapıyorum azaltmayı. Az önce sık iğne yapmıştım. İçini doldurmak için. Şimdi direkt buradan çıkardım bakın sık iğneyi. Buradan başlıyorum azaltma yapmaya. 1 sayalım da. İşte bu biraz zor oluyor en son. 2 devam edelim. Bu son kısmını ne kadar sıkı yaparsanız o kadar iyi oluyor aslında. Delikli boşluklu kalmıyor yani sonu. Bunu yine buraya koymamızın sebebi de en son burada, ay çok kaymışım. En son burada bitireceğimiz için o yüzden yine de koyuyoruz bunu. Ama son sıra ne olacak deyip şey yapmayın. Uzar gider yoksa. İnanılmaz zorlandım kamerada yapmaya. Evet, son azaltmamızı yapıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra çok az işimiz kalıyor. Şimdi artık bunu çıkarabiliriz. Şu ipimizi birazcık uzun keselim. Şöyle. İpimizi buradan çıkardık. Bundan sonraki kısmı ister şu ucu iğneye geçirin. O şekilde döndürün içeriden. Ya da ben böyle yapıyorum genelde, şu şekilde. Önce şuradan çekiyorum bunu. Yani iğneyle yaptığım şeyi tığla yapıyorum aslında. Geçirdim. Böyle.
Bu şekilde bunu geçirip en son sıkıp sabitliyoruz. Ondan sonra bizim işimiz bitiyor. Şöyle sıktım. İğneyle yaparsanız bunu içine saklayabilirsiniz de. Diğer videolarda göstereceğim onu da. Şu an iğnem yok. Buralarda yok. Şu şekilde geçirdim. Geçiremedim. Bir kere de şöyle bağladık. Tamam. Bu şekilde bu da diğer topumuz. Bunu biraz daha büyük yapmışım. Bu küçük yapmışım. <laughs> Evet, umarım beğenmişsinizdir anlatımımı. Umarım anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerler olursa yorumlara bekliyorum. <clears throat> Farklı modeller anlatmaya devam edeceğim. Bu amigurumi tekniğini anlatmaya devam edeceğim. Hep Instagram'a gidiyor aklım. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim herkese. İyi günler.